Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni fotoğraflar getirdim arkadaşlar. Ayça Ayşin Turan'ın bugünkü Instagram paylaşımlarını sizler için bir araya topladım. Ayça Ayşin Turan en son paylaşımından muhteşem bir görüntü paylaştı. Elinde güllerle arabada giderken muhteşem bir görüntü paylaştı. Maviş gözleriyle en güzel görüntüsünü paylaştı ve ben de bu görüntüsünü sizlerle paylaşmak istedim. Eğer Ayça Ayşin Turan'ın en güzel ve en muhteşem görüntülerini izlemek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki anında Ayça Ayşin Turan'dan en son haberleri siz duyasınız önce. Hoşça